Aman abi dikkat. Oo küçük hanım, niçin vitrinden bakıyorsunuz? Buyurun sizi içeri alalım. He? Hadi zibidiler, hadi zibidiler, hadi. Gir abi. Evet çocuklar. Ben Hulki Endoğru.
Doğru.
E malumunuz biyoloji öğretmeniniz.
Evet, en doğru.
Şimdi bugün yine yepyeni, gıcır gıcır bir deneyim var. Adı ne? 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 Rana Ridibunda. Bravo. Bravo hocam. Bravo. Sağ olun. Tamam, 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 tamam. Sağ olun, sağ olun çocuklar, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Tamam, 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 tamam. Şşt, tamam, tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sen. Aa, sen şey yeni öğrencisin değil mi? Peki isim?
Ayşegül.
Ayşegül. Bak Ayşegül. Şimdi benim dersim öyle her derse benzemez. Tamam mı? Hı? Her dersi böyle fokur fokur kaynatabilirsin ama benim dersimi asla kaynatamazsın.
Asla. Asla.
Neymiş? Asla. Kaytarmak yok.
Yok.
Yok. Yok. Küçük hanım, sadece kaytarmak değil, bakışmak, göz kırpıştırmak da yok. Aferin. Hemen ne yapıyoruz? İkişerli gruplara ayrılıyoruz. Yani iki kişi ve bir kurbağa. Sallanmayın çocuklar, sallanmayın. Hadi, hadi. Eşleri göreyim.
Şöyle geçelim mi? Aa.
Ben gidiyorum.
Tamam, gel. Sallanmayın çocuklar, hadi, hadi. Aa.
Eşim.
Kızlar, Selim şu yeni gelen kızın yanına gidiyor.
Aferin.
Ben de gidiyorum.
Aferin. Aferin oğlum.
Hulki Hoca biraz uçuktur böyle. Hele karısı evden kaçtığından beri hepten uçtu. Şey, benimle eş olmak...
Selim, hadi eş oluyoruz. Hem bak görürsün çok eğleneceğiz. Gelsene, çok zevkli olacak.
Efendim canım.
Hoş geldin Selim.
Hoş geldin.
Bir tek senle ben kaldık galiba. Hı hı. Geç.
Şimdi bu kurbağaya eskiden hayvanlar aleminde kurp diyorlarmış. <clears throat> Sonra aslan ormanların kralı olunca bunu da A yapmış. O da kurbağa olmuş. <laughs> Ha bunun bir de kaplumbağa versiyonu var. O da A. Kaplumbağa. <laughs>
Kızlar. Hayvancağız sizin dedikodunuzu dinlerken ölmüş.
Ya hocam, biz bu hayvanın organlarını gönüllü olarak bağışladığını gösteren bir belge istiyoruz.
Hmm. Hmm. Peki ben sana onun yerine şöyle bol yıldızlı bir sıfır versem? Hı?
Hemen başlıyoruz hocam.
Başlıyoruz.
Canım kolay gelsin.
Tamam. Sağ olun.
Ya hiç içimden gelmiyor. Keşke şu kurbağaları bir el hareketimle tekrar hayata döndürebilseydim. Şimdi... Ah!
Aa!
Ceren bak, yaşıyor.
Aa!
İnanamıyorum.
Aa, hoş geldin ağam. Öldün sandık, korkuttun bizi.
Hey Ceren, peki nasıl oldu bu?
Ne bileyim.
Ya.
Bir dakika çocuklar, bir dakika.
Aa!
Ah Mustafa, ah Mustafa. Nasıl yaşıyor ya? Kaç kere dedim sana şu deney aletlerini bozuk getirme diye ya. Nasıl yaşıyor ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.